He, bize geliyor. Kaç vuracaksın? Kaç vurdu? Tamam da o vurmuyor ki bana, hindi vuruyor. Ya hindicim ayıp oluyor. Herkese merhabalar, ben Şenol. Ark Modu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Son bölümde Fire Element'i deniyorduk. Ortada bir tane patch geldi. Ben patch'i görmedim. Oyuna girdim. Patch neye geldi? Moda geldi. Bu Bionic moda. Patch olurken oyuna girdim. Haliyle modsuz oyun açmış oldum. O arada da tabii eski yaptıklarımız gitti. Oyundan çıktım. Patch'i yapmasından sonra tekrar oyuna girdim. Haliyle eski ortadaki haliyle save'lendiği için de kısacası hepsi gitti. Baştan çıkarttım. <laughs> Uzun lafın kısası. Arkadaşı bakar mısınız? O geçiş muhabbetini demek ki özellikle yapmışlar. Lava. Yani ateşimsi bir şeye dönüştürmek için, artı tepesinde alevler yanıyor ya. Çok güzel yapmışlar. Ama ilginç bir şekilde damage'ine dokunmamışlar. Hatta yeni çıkarttım, daha da sağlam. Şöyle hemen göstereyim. Hop, şurada bir şey var mesela. Damn. <laughs> 46 milyon. Normal vuruşuna da hiç bakmadım ha. Bu taş atma muhabbetini görünce. Gel bakayım. Vuramadım mı ona? Tamam, bir de tutturabilse. Hop. Heh. 3 milyon. Allah bereket versin. Onun dışında eğeri biraz daha kötüydü galiba. <laughs> Prime Bionic Air. 10 numara yaratık yapmışlar ya. Onun için özellikle bugün diğer iki mi? Frost'u var. Normal Bionic'i var. O ikisini de hemen kapıp geleceğim. Artı şu arkadaşın da tabii tekrar çıkartmam gerekti. Onun da leveli yüksek çıktı. Onu da hatta hemen göstereyim. Bin bakayım şuna. Hoppa. Bu hızla üstüne konabilir miyim? Hoş, üstü de eşek kadar. Şu arkadaş adam gibi FPS'yi düşürmese bunun üstüne base yapılır işte. Ölmez bu yani bu. Nasıl ölsün? Bir dakika, nereye gidiyorum ha? Health'e bakar mısın? Fazla da vermedim ha. 140 milyon. 3 defa mı ne verdim? Şöyle dön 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 dön. Dönebilirsin. Başarabilirsin. Trike'ı öldüreceğiz. Amacımız Trike'ı öldürmek. Öyle bir şey yok. Dönmüyor ama. Kesinlikle bununla bir yere gitmek var ya. Oy oy oy. Şuraya bak. <laughs> Aha aha, bu sefer buluşacak mıyız? Yok. Başka bir şey yok mu ya? Aa, geliyor. Kendi geliyor. Gelmiyor. Dön dön. Aha. Vallahi vallahi. 283 milyon. Yani olur da götümüz sıkışırsa ki sanmıyorum, o arkadaş da hasar almıyor. Tahminim bu da hasar almıyordur aynı şekilde golem gibi. Hatta health'ini az bile bıraktım onun. Neyse ben kapayım diğer ikisinde. He, taşındığım yer. Base'i taşımadım da. Şöyle haritada göstereyim.
Base'in yakında ada vardı. Adaya taşındım. Öbür tarafta çok sıkıntı oluyor. Burada neredeyse hiçbir şey çıkmıyor. Birkaç tane yılan mılan çıkıyor. Onun dışında boş bir yer. Kapışmak için de güzel bir yer olur. Titan'ı orada tutarım. Veya Titanları bilmiyorum. O şeylerde, <laughs> bosslarda ne kadar sıkıntı olur. Bugün tahmin ediyorum ilk başta o böcükleri alacağım. Zaman kalırsa belki bunun boss'unu da denerim. Emin değilim. İlk başta şu golemleri kapayım geleyim ben. Diğer iki arkadaşı da çıkarttım. Şunun tam biyonik ya bu. Şunun tipe bakar mısınız şöyle hemen atlayayım üstüne. Level'i fullendi. Statları birebir aynı geliyor. Mesela hız 130 geliyor. Health aynı şekilde geliyor. 20 küsür, 21 milyon bunu yaptım. 21 milyon yanındakini yaptım. Health'i gerisini full damage'e verdim. Ha, onun dışında ilk başta sete bir bakalım. Seti de merak ettim. Çıkartayım yapayım dedim. O şu anki haliyle dediğim gibi pek bir altımıza yaramaz. 200 armor <laughs> veriyor şu anda bizim yaratıkların kaç armor verdiğine bakar mısın? Ki daha bunlar legendary. Daha bunları ben yükselteceğim. Gidelim. Şu sıradan bir giyelim bakalım tip nasıl olacak. Hop. Oo. <laughs> Güzel yapıyor adamlar ya. Bu Bionic yapımcıları, God yapımcıları, Bionic yapımcıları hakikaten şekilleri çok güzel yapıyorlar. Tiplere bakar mısın? Kafalık zaten vardı. Manticore kafalı. Onu gitmişler Bionic yapmışlar. Onun üzerine ama omuzluk falan bakar mısın ya? Bayağı MMORPG'den fırlamış. Yıllarca World of Warcraft oynadım. Bu omuzluk güzel omuzluk. Ben size diyeyim. Hoş pantolon. Tahminim Leather'ın mı şeyini almışlar? Veyahut da çöl fırtınası şeyi, Zavazingo'su. Neyse. Güzel şekli var. Ama maalesef sırf skin olarak vermediği sürece onu kullanmamızın hiçbir mantığı yok. Bırt. He, şimdi 2 saat sıçacaksın değil mi ben? Yo. Chest'i giyince sıçıp sıçıp duruyor. <laughs> Selamun aleyküm. İlk buna bakalım. Görüntü olarak şimdi favorim bu. Ve 3 milyon. Arkadaki de 3 milyon vuruyordu. Taşı bakalım. Şunu şuna <laughs> vurabilecek miyim? Hop. Ne attı lan o? Oo, bayağı Subnautica'dan simat attı ya adam. Bakar mısın? Ama öyle astronomik vurmuyor. Taş topluyor musun bu arada? Toplamaz mı be? Deli gibi de yiyor. Bunların açlıklarında bir sıkıntı var ama galiba ya. Çok hızlı düşüyor. Hani 252 binin daha çıkartalı 2 dakika olmuyor. <laughs> 50 bini gitmiş ya. Deli gibi açıkıyorlar. Vuruşu da bu da sağ tuş haliyle kaç vuruyor? 3-2. C'si var mı? C'si dönme. C'sinin ekstra bir hasarı var mı? Yok. X'i var mı? X'de bir şey yok. Z'de bir şey yok.
Ki artık sıçmayı bu arada <laughs> Namlu'nun yanındaki artıya koymuşlar. Onun için Z'ye rahat rahat basabiliyoruz. Tamam, bu böyle. Şu arkadaşa bakalım. Hani buz falan olmasa acaba ekstra bir şey ekliyor mu ya? Hemen hemen aynı. Onun 21 milyon vardı. Bunun 22 milyon health'i. Damage, hız. Tam milimi milimine aynı değilse de bayağı aynı ya. Aynı aynı. Herhangi bir ekstra bir şey yapıyor mu onu bilmiyorum. Hani buz olması mesela slow yapıyor mu? Neye vursak teke gittiği için. Ha buz. Ha bak bu 4 milyon vuruyor mesela. C'si dönüyor. Maşallah. Şu ana kadar şu ikisi aynı. Bionic'le buz. O zaman Fire'ın ateş şeyinde taş atmasında, lav atmasında bir sıkıntı mı var? Veya özellikle mi öyle yapmışlar? X'inde bir şey yok. Z'sinde bir şey yok. Ama buzun da ayrı bir güzelliği var. Düşünsene bizim kaleyi full buz yaptığını. Bunu da yanına koyduğun zaman. <laughs> Ama hologram olayı çok güzel ya. Bakar mısın ya? Hologram geçiyor. Hoş. Tabii oyunu birebir görmekle YouTube'daki video aynı olmuyor ama 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyi de görüyorsunuz. Tamam, siz şöyle 2 dakika durun o zaman. Şöyle bir park et. Aslında bunların alayını da saldırtıp ben kenardan da izleyebilirim ama yok ya şunla. Ateşli ateşli. Neye saldırıyorsun sen? Manyak herif ya. Bu dilolar harbi dengesiz. Oba. Liderimiz bu. Tiplere bak. <laughs> Rock Element gel bakayım. Oo, bunun health'ini dolduralım. Eşyayı doldur. Bunun health'i biraz daha fazla. Bunun da boss keseceğim için 30 milyon health yaptım. Normal vuruşu onun için 3 milyon olmuyor değil mi bunun? Oldu be. E doğru. Toplamda 2 stat mı ne fazladan health'e verdim aslında. Yani çok aman aman bir fark yok tabii. Ama şu arkadaşın sağ tuşu hala deli gibi vuruyor. Şimdi bismillah şeylere sıradan bakalım. Bayağı süredir söyleniyor zaten. Omega Penguin Matrix. Penguin. Oy oy oy. Sıradan hepsini yok ya, tek tek çıkartacağım. Tek tek çıkartıp bakacağım. Savage'lar öyle bir iki tanesi arada kaynıyor. Ya yine gördüm tabii de adam gibi inceleyemedim. Bunlar öldükten sonra cesedini öldürüp cesedini yedikten sonra içinden böcek çıkıyor. İşin kötüsü böceği biz neyle temleyeceğiz? Umuyorum bununla alınıyordur. Alınıyor galiba değil mi? Onunla alınıyor. Anlarız birazdan. <laughs> Hindi dolanıyor. <laughs> Tipe bak. Nereye gidiyorsun lan? Ha, bize geliyorsun. Kaç vuracaksın? Kaç vurdu? Tamam da o vurmuyor ki, bana hindi vuruyor. Ya hindicim ayıp oluyor.
Oo, bug'lı mı bu? <laughs> Geliyor geliyor, öpmeye geliyor sanki. Tipe bak. Küçük enişte. Aa lan bu temlenirdi be. Bu temlenirdi be. Hadi o zaman görüşürüz hacı. <laughs> Yanlış anlamadıysam böcek bunu yedikten sonra çıkıyor değil mi? Yok piyasada. Yok, tamam. Vuralım bir tane. Tamam, yedik. Aha çıktı. Ve tekrar yanlış anlamadıysam şununla da temleniyor olması lazım. Şöyle az uzaklaşalım. Saldırır maldırır. İlk mavi bücük. Ya parlaklık olayı güzel olmuş. Ve aha, ve tamamdır. Kaç levelsin? 268. Hacı bir duracaksın mı ya? Dolaşmaya. Beni takip ediyor sözde. Ve bunun içine de gaz olan... Ya gaz koyuyorsunuz işte. <laughs> Çalışıyor artık. Hepsinin ayrı görevleri var anladığım kadarıyla. Elimize alabiliyoruz mu? Adını değiştir. Oo, taşıyamıyorum. Neyse teleport getiririm. Sen gel şöyle kenara. Gel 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 gel. Fena değil ve bayağı da hızlı. Gazı attığımız gibi anladım çalışıyor. Dolaştırmaya falan gerek yok diye duydum. Deneyeceğiz zaten. Bunları base'e götürdüğümde denerim. Şimdi ikinci. Neyimiz var? Frog. Kullan abi eşyayı. Hoppa. Şunu sanki biraz hızlandırdılar mı? Veyahut da ben iyice alıştım mı? Emin de değilim ama. Yok ya, ben alıştım galiba. Hızlandırma falan yok. Abi şu dalgalanmaya bakar mısın ya? Bionic Fire'ın. Ki dün kafamızda böyle ateş mateş de çıkmıyordu. Ki Obsidian'ı da biraz daha parlak yapmışlar sanki. Ups. Evet, biraz daha böyle parlağımsı. Hadi bakayım. Frog. Zıplar mı bu ya? <laughs> Ne zıplıyor? Oha. Oha. Aa, tipe bak. Kaç milyon elti var? 3, 6, 9. Ama gel yanıma be. Bak sana saldıracak onlar orada. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. 6 oldu. 9 oldu. O zaman 48 oldu. Hoba. <laughs> Var var, bayağı var. 10 milyon civarında var herhalde. Ve böcük de çıktı. Süper. Bu arada bir pasif çalayım ya ben buraya. Neredesin? Yeşil. Oha! Oha, temlenmedi lan. Bunun leveli <laughs> yüksek galiba. Aa, tipe bak. Uuu, geliyor.
Merhaba. Oy oy. Şimdi bir süre kovalayacak. Bir süre sonra duracak. Bok böceği temin görenler bilir zaten. Tahmin ediyorum öyle çalışıyor bu da, değil mi? Oğlum gelme yeter lan. Allah Allah. Bayağı da hızlı geliyor. Gelişe bak. 600 level. Arasam bulamazsın. Yuh. 600 ne? Yemiş yemiş sıçmamış tipe bak. Yok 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 acıkmadı. Tamam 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 tamam. Gittim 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 gittim. <laughs> Çanta kaybolacak. Çanta çanta. İşlerinden bir halt da çıkıyor mu bilmiyorum ama hop. İçinden bir halt çıkıyor. Şunu toksik. Tamam. Bu ne? 273 Terror Bird olur. 200 üstü olanları tutuyorum. Bu arada diğer öldürdüğümüzün ben çantasına baktım mı? Bakmadım galiba. Ama kaybolmuş olabilir. Kaç dakika ki bunlar? Şunun kaç dakikası kaldı? Yo, 13 dakika. Burada bir yerdedir kesin. Acıktı mı acaba? Bir sefer daha bakayım. Bu muydu lan çanta? Yok, Harvest Pronto. Varsa toksik bulak. Hiçbir şey yok. Aa, bir dakika. Şöyle dön. Tın dı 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 tın. Ya biraz daha stealth olmak lazım. Aa, hala acıkmamış ya. Neyse ben bunu temleyeyim. Diğerine geçelim. Kesinlikle bir sorun var onlarda. Abartısız 20-25 dakika bekledim. Acıkmadı. <laughs> Sonunda force team'le almak zorunda kaldım. Tahmin ediyorum düşük level çıktığı zaman teke aldın aldın alamadın. Şu anda olmamış yani o. Acıkmıyorlar. İnternette de biraz baktım. Birkaç kişi daha öyle yazmış. Düzeltirler herhalde yakında. Kısmete teke aldınız aldınız. Alamadınız öyle 600 level çıktı sevinmeyin. Çünkü levelinin yüksek olması bir halta yaramıyor. Tam tersine temleyemiyorsunuz. Neyse sıradakini çıkarttık. 2 tane daha var. Toplamda 5 tane böcüğümüz olacak. Hemen hemen her şeyi de çıkartıyorlar. Doedicurus. Bu herhalde taş şey falan çıkartacak. Değil mi? Sarı sarı. Ya bunları bu şekilde niye almıyoruz ki ya? Valla böcek vereceğine bana bu hayvanı versin. Ben bunu da farmlarım ya. Bam. Çıktı böcük. Ve bundan da çanta çıkmadı. Bu arada ilkinde de çanta yoktu. Yok yani. <laughs> Bayağı bakındım yok bulamadım. Hadi be. Sen kaç levelsin? Abi istesem bulamam bu kadar yüksek leveli ya. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Ben şu sıradakini çıkartayım, bunu hemen force team'ini alırım. Hop. Bum. Gel bakalım. Neredesin? Zaten az önce yazdım kodu. Ve oldu. Tamam. Gel böyle. Gel böyle. Yellow gel. Sivri zeka. Mavi, yeşil, sarı. Tahminim kırmızı çıkar. Başka ne çıkar? Görürüz şimdi. Bakalım ne çıkacak. Tamam. Dur sen de öyle. Ve dön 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 dön. Heh.
Bu kırmızı. Abi. <laughs> Vallahi ben bunlarla farmlardım ya. 6K vuruyor. Yalnız bunu 6K vuruyorsa normalde 60K vuruyor bu. Ne olur teke alayım. Ne olur teke alayım. Hiç sevmiyorum o force tame olayı. Bir şey arıza çıkacak. Modlarda özellikle force tame yapınca kodu modu kayıyor. Bir şey oluyor. Ve ah şükür. Kodu modu kayıyor. Çalışmıyor. Zaten mod bu yani. Sorun yaşamaya meyilli. Şimdi sarı, mavi. Alem git. Git buradan. Geldin mi? Dur tamam sakin. Oo böcekler de yiyor. Afiyet olsun yarası koştum. Yeşil, mavi, sarı. Turuncu mu kırmızı mı be? Anlarız şimdi. Ve son olarak <laughs> Ankilo. Ha bu kahverengi falan mı olur? Hiç belli olmaz. Hoppa. Bunlara şimdi gazı koyup bir süre bekleriz bakalım neler oluyor, neler çıkıyor. Savage'lerin içinden çıkan şey çok güzel ya. ES hep unutuyorum adını, bak baktım baktım yine unuttum. Baya böyle ark tavırlı kuleleri gibi düşünün. Koyuyorsunuz. İçinden her şeyi veriyor ya, her şeyi. 300 slot mu ne var? Bütün malzemeler doluşuyor. Yani craft ediyor içinde kendi kendine. Oha mor. <laughs> Şöyle biraz döveyim ya bakayım. Bunu döverim rahat. Öbürü geri atıyordu anlamadım. 5 vurdum. 6 vurdum. 7 vurdum. 8 vurdum. 25 milyon falan küsuratıyla birlikte tahmin ediyorum. Çekil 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 çekil. Tamam. Gel bakayım kaç levelsin? Ve Allah 20 level koçum benim, küçücük küçücük yerim seni, gel buraya. <laughs> Gel bakalım. Bunlar tamamdır. Ben şimdi buraya ondan önce ilk başta bir ufak bir farm. Ne oluyor? Heh. Gel sen de şöyle. Çantamda görmüşsündür. Şunları bir sıradan çıkartayım. Sıradan derken hepsini aynı anda. <laughs> Gerekiyor, gerekiyor. Yani normalde kayıt dışı yapacaktım da bazı kişiler abi niye bize göstermedin, kayıtta yapsaydın falan filan diyorlar. <laughs> Buyurun bakalım makinem ne kadar dayanacak, ne kadar kasacak en ufak fikrim yok. Beşer tane. Yani çok daha fazla da olur. Hiç önemli değil sayısının. Hatta ne kadar fazla olursa o kadar iç içe giriyorlar. Hiçbir türlü birbirlerinin içinden çıkamıyorlar. Kaç. Hoppa. İlk çıkandan sonra 5 saniye mi 6 saniye mi bekleyelim. Hadi bakayım gel. Hadi lan oluştun. Çıkıyor. Çıkıyor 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 çıkıyor. Ama siz gitmeyin bir yere. Dur dur dur. Ve şunu kapat. <laughs> Lan! Ha sıçtık. Neyse siz <laughs> zaten içini unut tamam. <laughs> Bu ne?
Aha. Ulan helal olsun herife bak. Hala yaşıyor. Yıkıldı. Oldu. Eridi eridi. Olduğu yere eridi. Ha, önemli olan zaten şeyler. Aha 34 tane. Şunlar. Hani içini lootlamam çok çok bir önemli değil. Bunların da artık herhalde cesedini parçalayınca mı çıkıyorlar? Aynen. Oha. Kaç tane vardı orada? Vay be. Gel bakayım. Oba. Bu şekilde ceset parçalanmıyor mu? Yok. Şöyle cesedini parçalayalım. Çıksınlar bakalım. Aynen. Güzel düşünmüşler ona ha. Özellikle böyle abuk sabuk rakamlar sürekli spam yapıyorsun, vuruyorsun falan. En azından öldükten sonra bir vuruşta 3 aşağı 5 yukarı herkes yapıyor. Bununla ne oluyor? Cesedi yedikten sonra oluştuğu için hani yavruya vurmama şansın daha yüksek. Hoş yavruyu ne yapacaksın? Burada bir halta yaramıyor ama o beetle'lar tabii lazım olacak. 6150. Oha. Bunda daha yüksek çıkacağını hiç bilmiyordum. 5000. Ne diyorsun ya? Uuu. Envantere gir. Ver ver ver. Bot çocuk. Tamam geç. Bunlara yalnız cesetlerin hepsi sağa sola saçıldı artık ya. Demek ki o kadarını aynı anda çıkartmayacaksın. Bunlardan bir şey çıkıyor mu? Çıkıyor. Neyse ben şu lootlara bakayım. Base'e gideyim. Böcüklere gazı koyayım. Bot 5800 gel bakayım. 6172. Ya boş minimine de hesap etmeye gerek yok. Zaten bunları sonradan çok çok da abartı rakamlara çıkartacağımı düşünürsek hiçbir önemi yoktu. İşte olmuşken de alalım, ne olacak. Ben bunlara bakayım. Böcükleri base'e götüreyim. Orada görüşürüz. Geldim. 2000'er tane benzin içine attım. Hemen hemen 5 dakikaya yakın oldu. Hala bir numara yok. Bu arada level ne işe yarıyor? <laughs> Hemen onu da göstereyim. Bir işe yaramıyor demiştim ama ağırlığa yarıyor. Hoş. Arkadaş kaç? Oha 895 de varmış. 1 milyon ağırlığı var. Bir seferde 200 bin daha geliyor. Zaten yakın zamanda muhtemelen düşük leveli bile. En düşüğü hangisi şimdi bunların? 274 var. 30. Bunun stata biraz verdim. Evet, bunun ağırlığı biraz daha düşük ama tahmin ediyorum birkaç saat içinde zaten gelen experience'a fazlasıyla boku çıkar onun. Bu arada eğer yeri de var. Eğer yeri ne işe yarıyor ki bunlardan? Hani Beetle'a neyin eğerini takarsın ki? Acaba neyin kalıbını aldılar? Bu skin'i yerleştirdiler. O da var. Ha bu arada <laughs> yabancı bir YouTuber'da gördüm bakayım. Turkey. <laughs> Benim aklıma gelmemişti o. Çok çok hızlı geçtim onu ya. O arada yeni Bionic'ler geldiği için hemen sıradan onlara bakayım dedim. Şimdi şu bir. 375. Şu iki.
Full aynı level geliyor galiba ya. Veyahut da benim kısmetime mi? Yo. Yeni çıkarttığım Bionic Fire Element yüksek oldu. Ama daha yeni patch geldi. Belki artık yüksek çıkıyor. Emin değilim. Neyse şimdi. <laughs> Tipe bak adam. <laughs> Ulan ne güldüm ona ya. Önünde götü var diyor. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Şimdi. Aa yok. Bir saniye. Bir saniye. İlk başta bunu alıyorsun. Zaten eşek kadar oluyor. Bir de üstüne buna <laughs> biniyorsun. Aa göremiyorum. <laughs> Oha harbiden sığmıyor ya. Ekrana sığmıyor. Şimdi boyut olarak bakarsak. <laughs> Şimdi şöyle base'in önüne geleyim. Oradan anlarız abi. <laughs> Dur kendine gel. Base'in yanına yaklaşınca işkence çekiyorum şaka gibi ya. Dön dön. Ve aha. Base'in boyutunu biliyorsunuz. Şöyle bakayım. Bayağı base'in boyundayız ya. Tipe bak ya. <laughs> Zaten yürümesi çok komiğime gidiyor. Bakar mısın? Koşayım bir de. Tık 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 tık. Aa hıza verebiliyor muyum? Aha. Hadi be. Ha kafalık olarak bunu kullanıyorum değil mi? O da gitti. <laughs> Tipe bak ya. Allah'ım yarabbim. Tamam yeter. Bakalım şeylerde bir şeyler oldu mu? Bayağı iyi çıkartıyor diyorlardı ama. Turkey. Ama hiçbir şekilde saldırmıyor. Hiçbir alta yaramıyor. Öyle duruyor. Haydi bismillah. Abi saat başı falan ver. Kasma bir be oğlum, kendine gel. Tamam. Hala bir şey vermedi. Allah vermeye devam. Acaba dolaştırmak mı gerekiyor? Galiba. İşin kötüsü bunlara ağırlık yerleştirip yerinde sabit tutamayız. O iş yalan. Sana dolaşmayı açalım bakalım. Kaç bu? 34. Bu normal temlediğimiz. Yüksek olan iki tanesini galiba. 800. Aynen şu yeşille sarı olan Force Tame. Hani onlardan biraz şüpheliyim. Onlardan bir şey olmamasına ama bakalım biraz dolaşsın bakalım. Olmadı bunlara yer yapacağız artık. Tırıt tırıt tırıt. Oha. Ha yok tamam. Cinsiyet yok. Aa evet. Evet dolaştıracağız. Tamam bir saniye bir saniye bir saniye. Bir dur bir dur tamam. Ha. Sizi içeri soksam. Tamam da ben bunları burada sabit tutacaktım. Ne güzel. Silahımla içinden malzeme çıkartacaktım ya. Ah. Olmadı o. Dolaşmayı aç. Dolaşmayı aç. Ben bunları ön kapıdan kasa kasa. Kasa kasa bu base bitirdi beni bu base. Kasa kasa bunları içeri sokayım. Bir 10-15 dakika bakalım turlasınlar. Ne yapıyorsun? Sen de dolaşma çıkma. Açık. 10-15 dakika dolaşsınlar bakalım ne kadar malzeme çıkartacak. 15 dakika beklemeye falan hiç gerek yok. Oha nereye girdim bu oğlum?
<laughs> 2 saniyede 2 saniyede bak, içeri soktum. Dolaşmaya açtım. Bakar mısın? Yeşil olan Cementing Paste, kitin, keratin herhalde. Değil mi? Başka bir şey çıkartmıyor gibi. Yani muhtemelen. Dur. Mor olan metal kristal obsidian, bakar mısınız nasıl üretiyor? Deli gibi. Yalnız bu manyak gaz da mı üretiyor? Gaz yiyor, gaz da üretiyor. Tamam. <laughs> Turuncu olanı odun. Bu Beaver'ınki zaten. Tamam. Odun, saman. Fiber de mi var orada? Vallahi fiber de var. Sarı olan taş. Sadece taş. Yalnız abi kendi gazlarını kendi mi üretiyor bu taş? Hepsinde mi var ya? Yo. Var. Ben 2000 tane koydum içlerine. Fazla fazla var. Mavi olan full polimer herhalde. Hangisine baktık? Bakmadık. Buna baktık. Taş. Sarı taş. Dur bir saniye. Turuncuya baktık. Odun saman. Mavi olana baktık. Polimer obsidian. Mora. He, mor da metal. Obsidian kristal. Vallahi burada olmayan malzeme yok galiba. Sadece elektron... Lan nereye girdin oğlum ya? Sana bakabiliyor muyum? İnci eksik. Electronics inci. Başka eksik yok. Galiba. Aklıma gelen başka yok en azından. Ne oluyor? Biri bir şeye saldırıyor. Makine kasmaya başladı. Ne oldu? Nerede saldırdılar? Sabahtan beri maymuna sürekli bu Dilo burada spamlanıyor. Maymuna sulanıyor. Maymun bunu tokatlayıp tokatlayıp duruyor. Tipe bak ya. Level kastı resmen ya. 10.000. Al lan fiziksel hasar vereyim. İki tane mi? Çok verdim. Bakar mısın? Her bir dilodan bir gözlük. Ki içinde boşaltmışlığım var. 1, 2, 3, 4, 5. Yavrum benim psikopat. <laughs> Gel gel hadi omzuma gel. Neyse bunlar da tamam. Onun dışında ne değişiklik olduğunu ben yine bir okurum Bionic'lerde. Kendine gel. Deli gibi kasıyor onu biliyorum. Şunu bir açıyorum. 2 FPS'ye düşüyor. Şu an 20'lerdeyim. Bir şeyler yapmaya başladığım zaman 2 FPS'ye düşüyor. Bir dahaki bölüme muhtemelen... Bu arada eski favorilerimden olan Kaplan. Ben Anlaki izleyenler bilir. Kaplanları grup halinde içeride dolaştırırdım. Gelen saldırganları yesinler diye. Bionic Rhino. O zaman için Bionic'lerde bu God dışında en fazla vuran yaratıktı. Muhtemelen bir dahaki bölüme bunu denerim. Tapejara o zaman daha yeni gelmişti, deneyememiştik. Mantis var aklımda, onu denemek istiyorum.
Bionic Manticore var. Onu düzelttiler mi bilmiyorum. Patch notlara bakarım, ona göre çıkartırız. Dragonlar var. Bionic Bigfoot var. Bigfoot. Oo, daha Wyvern'lar var. Oo. Bir dakika şey. Nerede o? Onu açmadım mı? Wild Warlord Elemental. Onu yapmamız lazım. Warlord Elemental. Evet, bir dahaki bölüme muhtemelen bununla başlarız. A boss. You must defeat him and loot him to get your very own Tame Warlord. Do not spawn at the base. Muhtemelen en sağlamı bu olabilir. Hani tabi muhtemelen God'ı da geçer. Titan'ı yani. Titan'ı da geçer gibime geliyor. O abartı olacak gibi. Neyse, bir dahaki bölüme bakarız onları. Bu biyonikleri çok hızlı alıyorum. Özellikle doğru düzgün skinlerine bakamıyorum. Onun için elimden geldiğince yavaş yavaş ikişer üçer tane. De bugün iyi ya, şeylere baktık. Golemlere baktık. Sonunda omegaları aldık. Onun dışında orada alacağımız şeyler var. Doğru, pardon. Çaktım. Hadi oğlum, başarabilirsin koçum benim ya. Eski emektar bilgisayarım. Yapabilirsin. Şunları da düşündüm de Nexus'lar temleniyor. Ama hani baktığım kadarıyla ilk geldiklerinde bir iki tanesi fena değilmiş. Sonradan onları da nerflemişler. Baya baya düşük demeçleri var. Hani 200k civarı falan demeç yapıyor. Yapmıyorlar. Bilmiyorum yakın zamanda düzeldiler mi? O dediğim hani birkaç gün öncesinden bahsediyorum. Çünkü dün mü ondan önceki gün mü tekrar patch geldi SE'ye. Origins maalesef şu an kayıp bizde ya. İkisi de kapının önünde stealth modda duruyor. <laughs> Neyse. Bugünlük de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.